Merhaba arkadaşlar, ben Sonucanız. Orijinal Matematik Yayınları'nın 2023 AYT Soru Bankası'nın çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Trigonometride 21. testte kalmıştık. 21. testinde çözümlerini beraber yapalım isterseniz. Şimdi ilk sorumuzda bize diyor ki Aras'ın elinde iki adet şeffaf kağıt var. Peki bu kağıtlardan birisinin eğimi 5, ikincisinin eğimi eksi 1 bölü 2 olan, şunları hemen yazalım şuraya. Bunun eğimi 5'miş, bunun eğimi de eksi 1 bölü 2'ymiş. Çizilmiş. Üçüncü kağıt ise birim karelere ayrılmış dik koordinat düzleminden oluşmakta. Tamam. Aras 1 ve 2 numaralı kağıtları 3 numaralı kağıdın üzerinde üst üste koyarak aşağıdaki şekil elde ediliyor. O zaman bunun eğimi kaçtı? Eksi 1 bölü 2 idi. Bunun eğimi de kaçtı? 5'ti. Aras bu şekilde 1 numaralı kağıdı, yani şu kırmızı kağıdı A noktası etrafında negatif yönde. Negatif yön saat yönü, negatif yön, o zaman şu şekilde 45 derece döndürecek. 2 numaralı kağıdı A noktası etrafında pozitif yönde 45 derece döndürecek. O zaman bunu da 45 derece bu taraftan döndürüyor. Yok. Pozitif yönde döndürüyor. Yani bu tarafta döndürüyor. Pardon. Şeklinde döndürüyor. Daha sonra iki doğru arasında oluşan açının tanjantı kaç olabilir demiş. Yani şu aradaki açının tanjantı ile ilgili bir soru var. Şimdi şöyle mesela şu açı A olsa, şu açı B olsa, yani vatandaş benden 90 artı A artı B'nin tanjantını istiyor. Şimdi bir organizasyon yapmaya çalışalım. Şimdi sonuçta doğruların eğimlerini vermiş bakın. X ekseni bu şekilde olsaydı benim kırmızı doğrumun eğim açısı burası olurdu. İlla ki şurada göstermek zorunda değilim, değil mi? Yöndeşlikten. O zaman şu açıyla da şu açı birbirini 90 derece tamamlıyorsa, şu açının tanjantı 5 ise şu açının tanjantı 1 bölü 5'tir. Yani benim tanjant A dediğim şey 1 bölü 5 geldi. Neden? Çünkü birbirini 90 dereceye tamamlayan açıların tanjant kotanjantları birbirine eşit. Tanjant atıyorum tanjant 20 neyse kotanjant 20 de 1 bölü 3'tür onun. Değil mi? Şeklinde. O da kotanjant tanjant eşit. O zaman biz şöyle söyleyelim. Birbirini 90 derece tamamlayan açıların tanjantları zıt işaretli değil de çarpmaya göre tersleri. Yani tanjant 20 eşittir x ise o zaman kotanjant 20 ne yapacaktır? 1 bölü x yapacaktır. Kotanjant 20 de neye eşittir? Tanjant 70'e eşittir. Bir de öyle bir durum var. Değil mi? Bunu kullanarak ne yaptık? Hareket ettik. O zaman tanjant A ne yaptı? 1 bölü 5 oldu. Aynı şekilde. Şimdi şu açının tanjantı eksi 1 bölü 2'ymiş. O zaman bunun 180'e tamamlayan olan şunun bütünlerinin tanjantı 1 bölü 2. Şu ikisi birbirini 90'a tamamladığı için oradan da tanjant BY pozitifinin taklası 2'dir desem ve şunun açılımını yapacağım. Yani tanjant 90 deyince bu bir kere kotanjant A artı B olur. Yalnız 90'ı kullandığınız için fonksiyon isim değiştirir. Tamam mı? Burası eksi olacak. Yalnız tanjant değeri ne olabilir diye soruyor ya. Yani pozitif negatif diye sormuyor. Ya bulduğunuzun ya negatifidir ya pozitiftir. Şimdi ben kotanjantı hesaplamayı bilmiyorum. Kotanjant biliyorum da bilmiyorum. Tanjant daha kolayıma geliyor. Kotanjant 1 bölü tanjant. Ben tanjant A artı B'yi bulayım. Olur mu? Şunu şuradan kopyalayalım.
Şurayı alalım. Tanjant A artı B'yi hesaplayalım. Tanjant A artı B nedir? Artı 1 eksi çarpı. Tanjant A ne yaptı? 1 bölü 5. Bu da 1 bölü 5. Tanjant B ne yaptı? 2. Bu da 2. Üst taraf ne yapar? 11 bölü 5 yapar. Alt tarafta eksi 3 bölü 5 yapar. 5'ler gider. Eksi 11 bölü 3'tür. Şimdi tanjant A artı B ne geldi? Eksi 11 bölü 3 geldi. O zaman kotanjant lazımdı bana. Kotanjant A artı B'de ne yapacak? Eksi 3 bölü 11 yapacak. Kotanjant A artı B. O zaman burası eksi 3 bölü 11. Eksiyle beraber 3 bölü 11. Buldum ama. Yani eksi de çıkabilir, artı çıkabilir. Belki benim bulduğum şurasıydı. Tamam mı? Yani hangisi geniş hangisi dar bilmediğimiz için olabilir de dediği için biz A şıkkı diyoruz. Yani sizin taktikle değil yani. Siz hani şıklarda 2 buluyorsunuz daha eksi 2 varsa şıklarda işaretliyorsunuz ya. Öyle değil. Bunlar birbirini 180 derece tamamladıkları için zıt işaretli olma şansları var ve soru olabilir diyor. Yani öyle kafamıza estiği gibi değil. Haberiniz olsun. Neyse devam. 2. Şekil 1'de denize paralel iskelenin A dik köşesine yerleştiren AB oltasının. Tamam, burası dik yerleştirildi. Oluşan oltanın iskeleye yaptığı açının ölçüsü 2 alfa. Ve şurası da galiba 7,5. Değil mi? İpin ucunun iskeleye uzaklığı da 7,5. Tamam. Evet. Burada da alfa yapmış anladığım kadarıyla. Uzaklıkta 4 birim. O zaman şöyle diyelim. Şunların boyları eşit diyelim. O zaman mesela kosinüs 2 alfa için 7 bölü 5 bölü x diyelim. O zaman 7 bölü 5x gelsin. Kosinüs 2 alfa. Bak böyle bir veri elde edelim. Bir de şuradan kosinüs alfa eşittir komşu bölü hipotenüsten 4 bölü x elde edelim. Şimdi şunu şuradan alayım. Böyle aşağı taşıyayım. Bana ne soruyor? Bunu komple alalım hatta buradan. Aşağıda yer var o zaman. Şöyle alalım. AB oltasının boyunu soruyor. Yani x'i soruyor. Şimdi nasıl yapalım? Mesela kosinüs 2 alfa için 2 kos kare alfa eksi 1 diyebilirsin. O zaman 2 tane 16 bölü x kare eksi 1 kos 2 alfa için de 7 bölü 5x dersin. Sonra buradan işimizi halletmeye çalışalım. Yani orası 32 bölü x kare eksi x kare bölü x kare. Burayı da x'e genişletirsem 7x bölü 5x kare. O zaman buraları 5 ile çarpalım, eşitlemiş olalım. 7x eşittir 160 eksi 5x kare. Daha sonra hepsini sola atalım. 5x kare artı 7x eksi 160 eşittir 0 yaptı. Hayda. 5x'e x. 160 32'ye 5 deyince oluyor mu? 32, 5, 25 oldu. Burası artı, burası eksi. Yazarken sağa doğru yazıyoruz. X o zaman kaç geldi? 5 geldi.
5 metre uzunluğunda bir olta varmış. Maşallah diyoruz. 5 metre de az bir olta değil. Değil mi? Neyse belki de oltaların boyları o kadar, ben bilmiyorum. Cevabımız Bursa'ymış. Geldik 3'e. Şekil 1'de bir aracın O merkezi AB çaplı çembersel direksiyonu verilmiştir. AB direksiyonunun destek girişi olmak üzere sola dönüş yapan araçta AB şekil 2 ve sırasıyla CD ve EF konumuna getirilmiştir. CD ve EF konumuna getirilmiştir. Bu durumda D ile F noktalarının D doğrusuna uzakları 15 ve 24. Ve şurası 15, şurası da 24. Şu HB'de 5 vermiş galiba. HB'de 5. Yani o zaman orada çember olduğu için şimdi çember çizeyim ben bir. Orası bir karışmasın. Şöyle yapalım. Şunu şuradan çizdi. Şunu şuradan çizdi. Şunu şuradan merkezden aldı. Burasına 5 dedi. Burasına 15 dedi. Burasına x derse burası x artı 15 olur. Yok, x artı 5 olur. O zaman şuradaki üçgenden yola çıkarırız. 15, 20, 25 üçgeni. Burası 20. O zaman burası ne yapar? 25 olur diyebilirim. O zaman burası 25. Tamam. Burası 20. Tamam. Şimdi sonuçta aynı şey ya. Burası 25. O zaman burası 7. Şimdi şuraya şöyle yazalım. O zaman sinüs, kosinüsten bahsedelim. Kosinüs x 20 bölü 25. Sadeleştirirsek 4 bölü 5. Kosinüs y kaç yaptı? 7 bölü 25 yaptı. Şimdi bunu buradan alalım. Sorumuz nereyse oraya götürelim. Sorumuz burada. Bana ne soruyor? Kosinüs x eksi y'yi. O zaman şey yapalım. Kosinüs x eksi y şeydi. Kos kos sin sin'di. Kos x kos y artı sin x sin y'ydi. O zaman cos x nedir? 4 bölü 5'tir. Cos x'in 4 bölü 5 olduğu yerde sinüs x 3 bölü 5'tir. Çarpı kosinüs y 7 bölü 25'tir. Bunun 7 bölü 25 olduğu yerde üçgen çizerseniz bu 7, bu 25, bu 24 değil mi arkadaşım? O zaman bu da 24 bölü 25'tir. O zaman ne oldu üst taraf? 28 artı 72 bölü 125. 100 bölü 125. 25'e böldüm 4 bölü 5. O zaman doğru cevabımız ne gelir? Bursa gelir diyebiliriz. Peki bakalım. Geldik kaçıncı soruya? Dördüncü soruya. Dördüncü sorumuzda şekilde EBC doğrusal noktalar olmak üzere aynı düzlemdeki üzerindeki özdeş dik gönyelerden birinin köşesi diğerinin hipotenüsünün K orta noktasına değmektedir. Şurası. Bu durumda bu 30, bu 30 falan filan. Buna göre kosinüs 2 alfa değeri nedir diye sormuş.
Uyduralım olmaz mı ya? Çünkü bak şu hipotenüsün yarısı yani özdeş gönyelerde değil mi? Yanlış kaçırmadım. Özdeş iki dik gönye. Tamam, kelime doğru. O zaman mesela bununla aslında bu eşit olmuş oldu. Bak gösterelim. Şimdi mesela burası 2 olsun ya da burası 1 olsun mesela. O zaman 90'ın karşısı 2. Şimdi 30'un karşısı 1, 90'ın karşısı 2. O zaman bu da 1, bu da 1. Şimdi bu alfa ise bu da alfa o zaman. Peki başka kosinüs 2 alfaya ulaşacağız. Kosinüs 2 alfa ne yapar? Şurası 2 alfa yaptı. Değil mi? Şurası 2 alfa yaptı. Ama benim neyi bulmam lazım? Hani şu tarafa da doğru gitmem lazım. Şimdi bak şuradan dikme atsam. 30'un karşısı 1 bölü 2 yaptı. Dur biz şunları 2 yapalım. Bunları 2 yapalım. Burası 1 olsun. Kesirli gelsin istemedim. Burası 2. Burası 4. Şimdi burası kök 3. Doğru mu? Şimdi alfa alfa. Şimdi bu 30, bu 60. Şimdi o zaman şu açı 2 alfa. O zaman şuradaki açı ne yapar? 2 alfa eksi 60 yapar. Şimdi şu 30. Mesela şurası beta olsun. Şurası teta olsun. Şimdi öyle konuşalım. Tetalı betalı konuşalım, daha güzel olacak. Şimdi beta ile teta'nın toplamı kaç yaptı? 30 yaptı. Bu cepte 1. Sonra 60 ile da teta'nın toplamı 2 alfa yaptı. Bu da elde ettik 2. Şimdi bize ne lazım? Şu teta'yı biz şu beta'nın yürüsek, beta'dan yürüsek çözeceğiz olayı. Şu üçgenden yürütmeye çalışacağım olayı. Tamam mı? Şimdi şu beta'yı nasıl anlatalım? Bu arada beta ile teta'nın toplamı 30 kullandık mı? Kullandık. Mesela şunu eksiyle çarpalım, toplayalım. O zaman ne oldu? Şunlar birbirini götürdü. Sol tarafta 60 eksi beta oluştu. Sağ tarafta da 2 alfa eksi 30 oluştu. O zaman beta dediğim şey, şimdi şunu şuraya atalım. Beta'yı yalnız bırakalım yani burada. O zaman beta eşittir 90 eksi 2 alfa geldi. Vay, oldu. Yani bizden kosinüs 2 alfa istiyor. O zaman 2 alfayı yalnız bırakalım şimdi. 2 alfa eşittir. Şimdi beta ile teta'nın yine 2 alfa ile beta'nın yerini bir daha değiştirelim. 90 eksi beta olsun. O zaman bize ne soruyor? Kosinüs 2 alfa. Yani kosinüs 90 eksi beta. Aa, güzel oldu. Yani sinüs beta. Ama evet, sinüs beta. Bildiğin sinüs beta. Sinüs beta nedir? Karşı bölü hipotenüs. Yani bu üçgenden çıktı. 1 bölü 4. Tamam, okey, anlaştık. Yani onu oraya sürükledim yani bir nevi. Çünkü şuradan dik atarsam en azından şurayı kullanabilirim diye düşündüm. Oradan yola çıktım. Tamam. Bu da dördüncü sorumuzdu. Geldik 5'e ve testimizin de son sorusuna. Şimdi Diklik var. AH diktir HK tamam. HB 2'ymiş. Burası 2. AH kaçmış? 4'müş. KB kaçmış? 6. AL kaçmış? AL ne? Burası. AL ile LK eşit. Tamam işte bunu buradan götürürsen aslında işte burası 8'dir. Burası 4'tür. Şimdi bunların boyları eşitti. Mesela buraya x eksi 4 yaz. Buraya da ne yazacaksın? X yazacaksın. Bak şurada bir tane dik üçgen oluştu. X, x eksi 4 ve 8. 6, 8, 10'dur o. Burası 10 olsa burası da 6'dır. Burası da 10'dur. Değil mi? Aynen oldu. Buna göre tan lap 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 lap. Ha, şunu da şuradan birleştir diyor. Şu açının tanjantını istiyor. O zaman mesela şuraya alfa, şuraya beta diyelim. Bizden ne istiyor? Tanjant alfa artı beta. Şimdi beta burası ya. Burası da beta bence. Şöyle yapalım. Tamam oldu. O zaman devam edelim. Artı 1 eksi çarpı. Şimdi şurası tanjant alfa, şurası tanjant beta. Tanjant alfa ne? 6 bölü 8'den 3 bölü 4. Bu da 3 bölü 4. Şunları kaldırdım. Sonra tanjant beta buradan da 2 geldi. Burası 2 oldu. O zaman buradan sonuç çıkacaktır herhalde. 8 11 bölü 4 bölü burası kaç yapacak? 3 bölü 2. Bununla bu sadeleşirse 1 eksi 3 bölü 2'den de eksi 1 bölü 2 yaptı. O zaman 11 bölü 4 çarpı eksi 2'den cevabımıza gelecektir. Eksi 11 bölü 2 gelecektir diyebiliriz. İnşallah şıklarda vardır. Evet varmış. Birazdan aşağı bakıp kontrol yapacağım. Bakalım var mıymış? Aa cevap. Buradaymış. Korktum. <laughs> Neyse. Bu da 5. sorumuzun çözümüydü. Yani 21. testinde çözümlerini beraber yaptık. Sıra geldi denklemlere arkadaşlar. 22. testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.